Evet, kanalın en sevdiğim serisi olan Okudum Bitti serisinin bir yeni bölümünü daha çekiyoruz bugün. Yine son zamanlarda okuduğum, bugün anlatacağım size tam dört tane kitap var. Bu dört kitabı size kısaca şöyle hemen biraz anlatmak istiyorum. Belki ilginizi çeker, belki şimdiden kitap listenize koymak istersiniz. Hatta yanına da belki aynı benim yaptığım gibi Hatice'nin tavsiyesi diye böyle yazarsınız. Ben de çok mutlu olmuş olurum. Eğer ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak merhaba, ben Hatice, hoş geldin. Bu kanalda ruhumu, bedenimi, zihnimi potansiyelinin en üstüne çıkarmaya çalışırken yürüdüğüm o yolda yaşadıklarımı anlatıyorum aslında. Şu an sen de eğer buradaysan, bu videoyu izliyorsan bu yolculukta bana eşlik edebilirsin. Hoş geldin. Şimdi hemen ilk kitaba geçmeden önce size bir şey göstermem gerekiyor. Şöyle çok tatlı bir tane kitap aldım. Aslında bir kitap günlüğü. İçerisinde böyle yüz tane kitabı yazabileceğiniz bir günlük. Kısaca böyle işte ismini, yazarını, işte onunla ilgili böyle kısa bir bilgiyi yazabileceğiniz, kitapta en sevdiğiniz sözü yazabileceğiniz böyle küçük hemen iki sayfadan oluşan bir yeri var her bir kitap için. Bunu tutmaya başladım bu yeni yıldan itibaren. Bu anlatacağım kitaplar da aslında burada yazıyorlar. Şimdi hem buradan takip edeceğim onlarla ilgili yazdığım şeyleri hem de size kitapları göstereceğim. Şimdi ilk kitabımız Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak isimli kitabı. Bu kitabı biz burada bir kitap kulübü oluşturmuştuk kendi aramızda. O kitap kulübüyle okudum ben de. Açıkçası daha önceden listeme girmiş bir kitap değildi. Hatta duyduğum bir kitap da değildi. Böyle kitap kulüplerinin bu yanlarını çok seviyorum. Yoksa sadece kendi karşınıza çıkanlarla yolunuz kesişiyor ama bu şekilde böyle başkalarının da yoluna çıkanlarla tanışma fırsatı bulmuş oluyorsunuz. Bu da öyle bir kitap oldu benim için. Şimdi Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak isimli kitabı. Adalet Ağaoğlu bin dokuz yüz yirmi dokuz Ankara doğumlu bir yazar ve iki bin yirmide vefat etmiş. Ankara Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı'nı okumuş. Şimdi kitaba şöyle bir bakacak olursak, kitabı size gösteremiyorum ne yazık ki çünkü e-book reader'dan okumuştum kitabı. O yüzden böyle şuraya bir yerlerine kapağını koymaya çalışayım. Peki bu kitap neyi anlatıyor? Şimdi kitap ilk önce bir zamanından bahsedecek olursam bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda böyle tam bir Cumhuriyet dönemi kitabı aslında. O yıllarda geçen bir hikayeyi okuyoruz. Burada Aysel isimli bir baş karakterimiz var, bir kadın karakterimiz var. Bu karakter sanıyorum ki böyle kırklı yaşlarındaydı eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu karakterin zaten kitabın da ismine bakacak olursanız Ölmeye Yatmak. Zaten en ilginç yer de bence burası. Bu karakterin ölmeye karar verişiyle birlikte bir otel odasına gidip ölmek üzere yatmasını izliyoruz aslında. Yani bayağı ölmek üzere. Yani oradaki kısmı da çok anlayabilmiş değiliz. Ben böyle hani bir açlık grevi gibi ölmeye yattığını ve o şekilde ölümü beklediğinizi düşünmüştüm. Ama kitap kulübündeki arkadaşlarla konuşurken bazı kişiler de işte orada bir ilaç aldığından bahsediyor. Yani tam orayı anlayamadık ama odak nokta Orada ölümü beklemek üzere bir yatış, bir otel odasına gidiyor ve o yatağa ölümü beklemek üzere yatıyor karakter. Bu sanıyorum şimdiye kadar duyduğum böyle en yaratıcı fikirlerden biri olabilir gerçekten. Yani hani ölüm tabii çok fazla işlenen bir konu, intihar çok fazla işlenen bir konu, fakat bu şekilde hani yatıp da ölmeyi bekleme hali, ya oradaki o pencereyi açmış yazar, bana bu çok çok etkileyici geldi gerçekten. Ve peki o süreçte biz neyi okuyoruz derseniz şunu okuyoruz. İşte bu kısımda biraz karışık. Burada sanki hani şimdi ölmeye yattı ya karakter. Yani orada o süreçte hani denir ya böyle bir kazadan işte önce ya da işte tam o böyle korku dolu anlarda hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Sanki burada da Aysel'in hayatı film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyor ve bize o şeridi anlatmaya çalışıyor. Fakat işleniş şeklinde şöyle bir karmaşa olmuş maalesef. Çok fazla karakter var. Yani inanılmaz. Her bölümde bir anda kendimizi başka bir tarihte, başka bir topluluğun, karakterlerin olduğu bir kesimin içerisinde buluyoruz. Bir anda başka bir yerde buluyoruz. Yine başka bir tarihte buluyoruz ve bunların her birinde sürekli yeni karakterler var. Tabii ki her bir sahnede geçen ve devamını gördüğümüz karakterler de var. Fakat bu sürekli değişen mekan, zaman ve karakterler benim kitabı takip etmemi inanılmaz zorlaştırdı. Yani böyle büyük ihtimalle kitap kulübüyle okumasaydım bırakacağım bir kitap olurdu. Ve fakat okuduğum için mutlu muyum? Mutluyum. Yani bir kere zaten şu dedim ya, ölmeye yatma fikri için dahi bu kitap okunur. Onu okunmaya değer. Fakat içerisinde tabii şunlar da çok güzel. Tarih, Cumhuriyet dönemini okuyoruz ve işlenen tabii bir kadın üzerinden de işlendiği için, hani ana karakterimiz bir kadın olduğu için burada hani kadınların o dönemdeki, daha doğrusu aslında o dönemle ilgili değil, sadece o tarihe kısıtlayamayız bu durumu. Aslında genel olarak kadının bu iş hayatındaki yeri, o zorlanmaları, hem evi hem işte işi idare ederken ki o dengeyi kaybediş anların, hani kadın olmanın böyle tüm zorluklarını Aysel üzerinden aslında görüyoruz ve fakat Aysel aslında bunların hiçbirini kabul etmiş, kabullenmiş bir kadın da değil. Fakat o son günlerde o da yavaş yavaş sorgulamaya başlıyor aslında bu hallerini. Bir diğer yine gördüğümüz konu da şu: o dönemde böyle hani okuyanla okumayan, hani eğitimli eğitimsiz kesimin böyle birbirinden bir bıçak sırtı gibi ayrılışını da çok güzel işlemiş bence. Yani o anlatılan hikayelerden bunu öyle bir anlıyorsunuz ki hani işte okula gidip okumayı seçmiş kesimle, işte o aydın kesim denilen kesimle işte okumamış, işte köyde ailesine yardım etmeyi seçmiş ya da seçmek zorunda kalmış kesim arasındaki uçurumu. Aslında ama bir yandan da hani bu öyle bir zaman ki hani bunlar aslında arkadaş, yani o kadar Hızlı bir şekilde ayrılan bir e, zamandan bahsediyoruz. O yüzden buralar da bence çok etkileyiciydi. Hani o eğitimin arada yarattığı uçurum gerçekten okuması çok değişikti o kısmı. Size hemen etkilendiğim bir kısmını da okumak istiyorum kitaptan. Genelde böyle bir şeyler okumaya çalışıyorum biliyorsunuz. Şöyle, bütün o pedikürler, manikürler, geceleri yüzümü iyi bir kremle silişim, sabahları yüzüme hafif bir nemlendirici sürüşüm, kollarımın altına orama burama talk pudraları serpişim. O sabaha değin sanki hep kadınlığımdan kopuk, sağlık, rahatlık için yapılmış birer görevdi. Acaba hiç kendim olmuş muydum? Hiç kendimiz olduk mu? Görevlerin birlikte götürülmediği bir yerim oldu mu acaba hiç? Evet, dedim ya az önce hani kadın olmanın sorgulamaları diye, işte tam böyle bu satırlarda buram buram Aysel'in kendisini sorguladığını görüyoruz. Onunla birlikte tabii siz de bir kadın olarak eğer okuyorsanız o sorgulamayı siz de yapıyorsunuz. O anlamdan da bence çok kıymetli, güzel bir bakış açısı var kitabın. Bu tarz anlattığım şeyler eğer ilginizi çektiyse bence seversiniz bu kitabı. Sadece dediğim gibi o zaman geçişleri ve çok fazla karakter olması sizi böyle çok kafanızı karıştırmayacaksa bence gayet güzel bir kitaptı. Dediğim gibi zor okudum fakat okuduğum için mutluyum. Şimdi geçelim ikinci kitabımıza. İkinci kitabımız Öz Şefkatli Farkındalık kitabı Christopher Germer'den. Bu kitabı çok çok eskiden beri biliyorum aslında. Çok duymuştum kitabın e, ismini ve içerisinde işlenen konular da böyle benim ilgimi çeken konular olduğu için. Ve fakat <laughs> bu kitapla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Bu benim hani böyle bir tane kitap yapmıştım. Üç tane kitabı nasıl aynı anda okuyorum diye kitaplarımın yerlerinin olduğunu söylemiştim. Bu kitap benim başucu kitabım olarak seçtiğim bir kitaptı. Çünkü içerisinde böyle çok hafif hafif, yani tıpkı bir meditasyon gibi bir öz şefkat farkındalığına değinen bir konu olduğu için hani uyurken tam böyle hani o meditasyon gibi okur ve uyurum şeklinde düşünmüştüm. Ve fakat sanıyorum başucumda tabii yazın da girmesiyle birlikte belki dört, belki beş ay, belki de altı ay kalmış olabilir. Ne yazık ki tam süresini hatırlayamıyorum. Yani anlayacağınız elimde süründü maalesef. Neden bu kadar zor okunuyor? Yani dediğim gibi bu meditatif bir kitap. Hani sanki okurken böyle bir yandan yazar size de meditasyon yaptırıyormuş gibi bir hali var. Fakat bu hani kitabın okunmasını bence çok zorlaştırmış. Bu benim kanaatim. Ve hani Öz Şefkatli Farkındalık kitabın ismi. Hani öz şefkat, farkındalık, hani ayrı ayrı yerlerde böyle çok derinine kadar işlendiğini ben ne yazık ki hissedemedim. Tabii burada hep böyle çekinerek de söylemek istiyorum bu şeyleri. Çünkü okuma sürem çok uzun zamana yayıldığı için dolayısıyla çok kopuk kopuk okumuş oluyorum. Belki o yüzden de hani bunlar böyle hissediyor olabilir. Ve fakat aynı zamanda kitabın böyle oluşu da beni buna itmiş de olabilir. Hani burası birazcık kısır döngü gibi. Fakat bu benim yorumum dediğim gibi. Ben çok zor okudum.
Bu kadar uzun sürede okuduğum için sonunda böyle direkt hani şunu çok iyi bir şekilde algıladım diyebileceğim bir yeri de ne yazık ki yok. Fakat bu tarz konularda ilginizi çekiyorsa hani içerisinde anlatılan şey bu. Öz şefkatli farkındalık. Hani kendimizi fark etme, o kendimizi dövdüğümüz, vurduğumuz anları aslında nasıl fark ederizi meditasyon yoluyla anlatmaya çalışan bir kitap. Hemen size yine içerisinden şöyle bir şey okumak istersem notlarıma bakayım. Demişim ki acı kızgın bir boğa gibidir. Onu küçük bir yere kapatırsanız iyice vahşileşir ve kaçmaya çalışır. Ama açık bir alana koyduğunuzda sakinleşir. Evet, yani hani tabii öz şefkat deyince acı konuşulması gereken bir yer oluyor. Burada da herhalde onu anlattığı bir bölümden böyle bir şey almışım. Güzel, çok böyle hani okuduğunuzda sizi etkileyecek bir söz. Kitabın tamamında böyle şeylerin olduğunu direkt söyleyemem. Fakat genelde bu konunun etrafında dönmeye çalışan bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Gelelim üçüncü kitabımıza. Bu kitapta Kendiniz Olma Alışkanlığını Kırmak isimli kitap Joe Dispenza'nın. Bunu daha bu yaz gelirken almıştım. Çok da böyle son dakika almıştım. Son dakika duyup listeme eklemiştim. Çok merak ediyordum. Çünkü kitabın sonunda bir e, uygulama bölümü var. dört hafta süren meditasyon ve işte böyle yazma çalışmaları olan bir bölüm olduğunu duymuştum. Bu da beni çok etkilemişti. Çünkü ben hani sadece böyle okumak değil de böyle okuduğum şeyleri bir faaliyete dökmek, yani bir etkinliğe dökme işiyle daha iyi bir şeyleri öğreniyorum ve kavruyorum. Bana iyi geliyor. O yüzden bu kitabın sonunda da böyle bir şey olmasından çok etkilenmiştim. Kitap neyi anlatıyor dersek, şimdi kendiniz olma alışkanlığını kırmak bir kere çok iddialı bir başlık bence. Yani hani ne demek kendimiz olma alışkanlığını kırmak? Hani hep genelde işte şöyle yapmayı bırakmak, işte ne bileyim işte çalışkan olmak, işte ne bileyim iyi bir insan olmak falan filan gibi böyle idealler şey yapılırken, sunulurken piyasaya, bu kitap diyor ki kendiniz olma alışkanlığını kırmak. Ve bunu o kadar farklı bir yerden bence söylüyor ki ben kesinlikle bu kısmından çok etkilendim. Kitabın özünde söylemeye çalıştığı şey şu. Eğer ki farklı bir sonuç elde etmek istiyorsan, yani işte çok mutsuz olduğunu düşünüyorsun, ben artık mutlu bir insan olmak istiyorum. İşte çok öfkeli bir insan olduğunu, çok böyle yüksek bir insan olduğunu düşünüyorsun. Ben artık daha sakin bir insan olmak istiyorum ya da daha sakin bir hayat istiyorum. İşte ne bileyim kıtlık bilincinin olduğunu düşünüyorsan, bunu fark ettiysen ben artık bolluğun, bereketin içinde kendimi bulmak istiyorum gibi. Hani böyle o kendinizin en büyük parçasını, en büyük halini sonuçta değişmiş bir şekilde görmek istiyorsanız eğer diyor, yazar diyor ki hiçbir şey değiştirmeden o sonucu değiştiremezsiniz. Yani bir şeyleri değiştirmek zorundasın. Bence bu çok güzel bir bakış açısı. Yani hani Çok böyle duyunca yeni gibi gelmeyebilir kulağa ama şimdiye kadar bu tarz o kadar çok kitap okudum ki işte kendinizle ilgili öyle değişim, işte şunu yap, bunu yap gibi. Bu kitabın bakış açısı kesinlikle bu konuda çok farklı. Hani bu sonucu değiştirmek için öncesindeki o alışkanlık paternlerinden bir yeri kırman gerekiyor'yu söylemesi bence çok etkili. Ki kitabın başında da böyle bir farklı giriş yapıyor aslında. Böyle kuantum fiziğiyle falan giriyor. İlk önce oraları anlatıyor. Hani bu evrenin işte bizim o verdiğimiz mesajların, davranışlarımızla, düşüncelerimizle hayata verdiğimiz o mesajların bize tekrar geri dönüp hayatımıza girişinin nasıl olduğunu böyle biraz kuantum fiziğiyle de size anlatmaya çalışıyor. Bence burası da çok etkileyiciydi. Kitabın sonundaki egzersizler de meditasyon ağırlıklı aslında. Yani dört haftalık bir meditasyon programı var. Ben daha farklı bir şeyler hayal etmiştim açıkçası. İlk önce sadece meditasyon olduğunu duyunca hayal kırıklığına uğradım. Hatta işte kitabı oraya kadar, o kısmına kadar okudum, bitirdim. Onu başlamak için böyle kendime bir süre vermiş ama baktım böyle bir hafta geçiyor, iki hafta geçiyor, başlayamıyorum ben buna. Dedim ki hani meditasyonu yapamıyorsun diye o kitabın başka çalışmalarından mahrum kalmayayım ben. Gittim bir güzel açtım oradaki kısmı. Hani sanki yapıyormuşum gibi okuyarak devam ettim ki iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü birinci haftada sadece böyle bir meditasyon girişinden bahsederken ikinci haftadan itibaren çok güzel yazma çalışmaları öneriyor yazar. Bunları yapmaya başladım. İşte mesela o değiştirmek istediğiniz üzerine hani üzerinize yapışmış bazı şeyler vardır ya, işte ben çok öfkeli bir insanım, ben çok işte sinirli bir insanım, ben çok işte mutsuz bir insanım, ben çok tembel bir insanım gibi gibi böyle şeyler, etiketler yapıştırırsınız ya üstünüze. Bunlar aslında size böyle bir karakterinizin bir parçası haline gelmiş otomatik pilotta yaptığınız şeyler oluyor birazcık. Yazar bunları böyle fark ettirip hani oradan hangi noktayı tutmak istiyorsan önce o duygudan başlatıyor sizi işe. O duyguyu buluyorsunuz. Daha sonra o duygunun üzerine böyle yavaş yavaş onun sorduğu sorularla onu duygudan arındığınızdaki haliniz acaba nasıl biri oluru hayal etmeye doğru nakış gibi işliyor sizi. Daha şu an sonuna kadar bitirmedim o çalışmaları. Kitabın normal okuma kısmını yaptığım için kitabı anlatmakta size bir sakınca görmedim. Ama o kısmı hala devam ettiriyorum. Ve hani bunu zaten dört haftaya yayılmış aslında bir program orası. Hızlı hızlı yapma niyetim de yok. Böyle üzerine o soruları yazıp üzerine düşünmek bana çok iyi, çok keyifli geldi. Yani demem o ki sonuç olarak bu kitabı eğer ki hani böyle konulara olan ilginiz varsa çok severek okuyabilirsiniz. Bazı kitaplar bu konuda maalesef çok hayal kırıklığına uğratabiliyor ama bu kitap kesinlikle öyle bir kitap değil. Çok güzel bilgiler veriyor, çok nokta atışı şeyler söylüyor ve okuması kolay. Yani böyle az önce hani dedim ya, meditasyonun içerisinde kayboluyor gibisiniz. Hani bir türlü o şey sağlanmıyor. Burada öyle bir şey yok. Yazar sizi sürekli metinde tutmayı başarmış Ve çok güzel bir akış sunmuş. O yüzden okuması da kolay bir kitap. İçerisinden de hemen kısacık bir şey okumak istiyorum. Sanıyorum ki şuraya yazdığım kısa bir yer vardı. Bir saniye. Evet, buldum. Şöyle yazmışım not aldığım yer en sevdiğim kısım olarak. Siz aynı insan olarak kalırsanız ve elektromanyetik imzanız değişmezse yeni bir sonuç bekleyemezsiniz. Zaten başından beri size anlatmaya çalıştığım buydu. Yani diyor ki değişeceksin, değiştireceksin ama o değişim nasıl yapacağını da sonundaki çalışmalarda anlatıyor. Sen oradaki bazı paternleri kırdığın zaman sonuçta sürekli karşına çıkıp canını sıkan o patern de değişecektir diyor. Ve son kitabımıza geldik. Son kitabım Nilüfer Devecigil'in Işığın Yolu isimli kitabı. Şimdi bu kitap böyle sayfalarından da bakarsanız çok böyle sararmış bir kitap. Çünkü çok eski bir kitap. Benim aslında bu kendini fark etme, kendini geliştirme, biraz kendini tanıma yolculuğunda ilk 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 okuduğum kitaplardan biriydi. O yola girmemi böyle şefkatle sağlayan, az önce öz şefkatli farkındalık kitabı paylaştım ama asıl şefkati belki de gösteren kitap bana buydu. Nilüfer Devecigil bir psikolog. Çok da başarılı bir psikolog. Instagram'dan da hala kendisini çok severek takip ediyorum. Kızıyla olan böyle o büyüme sürecindeki ilişkilerini de böyle dinlemek, izlemek bana çok iyi ve ilham verici gelir her zaman. Bu kitapta Devecigil o zamanlarda böyle yeni yeni bağlanma kuramını biz böyle Türkiye'de duyuyorduk. İşte güvenli bağlanma, kaçınmalı bağlanma, kaygılı bağlanma. Onunla ilgili aslında başlıyor ama içerisinde bir kadının hayatına bir adam girdikten, onunla evlendikten sonraki yaşadığı değişimler ama en önemlisi de çocuk sahibi olduktan sonra, yani Ayşenur buradaki karakterimizin adı. Ayşenur'un anne olduktan sonra, Işık da kızının ismi, Işık hayatına girdikten sonra hayatında hiç bilmediği, böyle kara kutuda saklı olan sanki kısımlarının hayata çıkışı, o kutunun içindekilerin Ayşenur'u nasıl zorladığı, o annelik hissini, hani o içten içgüdüsel olarak gelen şeylere nasıl ket vurduğunu kendi geçmişi öyle güzel okuyoruz, izliyoruz ki ve bunu Devecigil bir roman şeklinde bize sunuyor. Yani böyle hani şu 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 gibi maddesel şekilde şeyleri, bilgileri bize yüklemiyor. Hikaye var. Çok da güzel böyle hani tabii ki böyle bir hani sadece bir kurmaca kitap mantığında olmadığı için öyle bir hikaye okumuyoruz ama kesinlikle akıcı ve ilgi çekici bir hikaye anlatıyor.
Bu hikayenin içerisine o bilgilerin hepsini bize yavaş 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 hikayenin üzerinde, karakterlerin üzerinde, yaşanan olayların üzerinde anlata anlata oralara böyle küçük sanki şey gibi parantezler aça aça onların için öyle güzel dolduruyor ki hani siz bu bilgilerden böyle hani bir şey öğreniyorum gibi hissetmeden çok güzel şeyler kapıyorsunuz. Kesinlikle böyle özellikle eğer ki yeni anne olduysanız ya da hamileyseniz daha da güzeli ya da hani hamilelik planlıyorsanız bu kitabı tüm tüm kadınların gerçekten okumasını öyle canı gönülden isterim ki. Çünkü bana zamanında çok yardımcı olmuştu. Dilerim şimdi belki bu video ile karşınıza çıkarsa aynı isminde olduğu gibi ışık tutsun dilerim sizin de yolunuza. Evet, bu kitapla ilgili de sözlerimi bitirmeden önce hemen içerisinden küçük bir şey okumak istiyorum size. Burada da aldığım not şu şekildeymiş. Michael, algıların zihni nasıl değiştirdiğini, karşımızdakinin yüzünde çoğu zaman gerçeği değil, geçmişte yazdığımız hikayelerin içindeki oyuncuyu gördüğümüzü anlatmıştı. Zaten yani en büyük sorun buralardan kaynaklanıyor ya. Yani hani bir şey oluyor, bizim eski yaşadıklarımız, belki travmalarımız, işte o kara kutunun içerisindeki şeyler o olayı gerçek haliyle görmemizi engelliyor. Yani o kara kutudakilerin bir gözlüğü var sanki önünüzde ve gerçeği göremiyorsunuz. Onunla birlikte gördüğünüzde de bu böyle daha bir canavarlaşıyor gibi, sizi korkutucu bir hale geliyor. Onunla baş etmek işte daha da zor oluyor. Tam da bunu anlattığı bir cümleydi. Dediğim gibi eğer ki böyle bir ihtiyacınız varsa, bu anlattığım şeyler ilginizi çektiyse çok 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 canı gönülden tavsiye edebileceğim bir kitap. Evet, bugün size son zamanlarda okuyup bitirdiğim dört tane kitabı kısaca anlattım. Umarım içlerinden bir tanesi, birkaç tanesi ilginizi çekip listelerinize girmeyi başarmıştır. Sizin son dönemlerde okuduğunuz kitaplar nelerdi? Bunları da yorumlarda paylaşırsanız bizimle çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.